Ürkütücü olan şey, Johan'ın yalnızca bir canavar olmaktan çok daha fazlası olmasıdır. O, insan ruhunun derinliklerindeki boşluğu gösteren bir ayna gibidir. Her adımı, her sözü, insan psikolojisinin en kırılgan noktalarına dokunan bir sessizlik taşır. Bu sessizlik öylesine soğuktur ki, herhangi bir duygu göstermeksizin izlerken dahi derin bir etki bırakır. Johan'ın asıl ürpertici yanı, kötülüğünün kaotik olmaktan çok son derece düzenli ve metodik olmasıdır. O, şiddeti yalnızca bir araç olarak kullanmaz. Şiddeti insanın varoluşsal anlamsızlığını göstergen bir gösterge haline getirir. Bir varoluşçunun bakış açısına sahip gibidir. Hayatın özündeki boşluğu fark eden biri olarak başkalarını da bu uçuruma sürüklemekten haz alır. Bu, onun ne kadar korkutucu bir figür olduğunu gösterir. Çünkü çoğu kötü karakter bir amaç uğruna hareket ederken, Johan sadece var olmanın acısını paylaşmak ister. Hayatın içindeki boşluğu, anlamın yokluğunu adeta bir zarafetle gözler önüne serer. Onu tanıyanlar için Johan'ın en korkutucu yanı belki de bir amaçsızlık içinde hareket etmesi değil, tam tersine her eyleminin ardında keskin bir zeka ve ince bir planın bulunmasıdır. O, insanları manipüle ederken hiçbir duyguya kapılmaz. İnsanlara yapabileceği en büyük zararı vermenin yolunu arar. Onları kendi içlerindeki karanlıkla yüzleştirmek. Kendi ahlaki sınırlarını yok ederek onların da bu sınırlardan kurtulmasını sağlar. Ancak bu kurtuluş beraberinde mutlak bir yıkım getirir. Herkes en nihayetinde Johan'ın varlığına maruz kaldığında içlerindeki en temel korkularla yüzleşmek zorunda kalır. Onun felsefesi basittir. İnsanlar doğuştan boşluktur ve bu boşlukla barışmak onları nihai gerçeklikle yüzleştirir. Johan'ın karizması çekiciliğinin arkasında yatan bu derin boşlukla birleştiğinde onu daha da tehlikeli kılar. Onu izleyen insanlar belki de ilk başta onun sadece zekasını ve soğukkanlılığını fark ederler. Ancak zaman geçtikçe bu soğukkanlılığın altında yatan nihilist felsefeyi de anlarlar. İnsan hayatını sıradan bir nesneye indirgemesi, bu nesnelliği bir varoluş biçimi olarak benimsemesi, onu ölümün ve yaşamın ötesinde bir yere taşır. Kendi varoluşunu sorgulamadan başkalarını sorgulayan biri olarak o sadece bir insanın hayatını değil, insanlık kavramının kendisini sorgular hale gelir. Johan Liebert'in dehası, karmaşıklığı basitmiş gibi göstermesinde yatar. Onun eylemlerine bakıldığında her şey doğal bir sürecin parçası gibi görünür. Oysa her hamlesi, her planı insan doğasının en derin çelişkilerini yansıtan bir oyun gibidir. O yalnızca fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da yıkıcıdır. İnsanların değerlerini, inançlarını ve kimliklerini yavaşça çözerek onları kendi içlerindeki boşlukla baş başa bırakır. Karanlık, onun elinde bir silah değil, bir sanat formudur.
Johan Liebert, insana kendi varoluşunu sorgulatan bir gölge gibidir. İnsan ruhunun sınırlarını test ederken, izleyen herkesin kendi sınırlarını da yeniden gözden geçirmesine neden olur. Onunla yüzleşenler yalnızca bir canavarla değil, aynı zamanda kendi içlerindeki en temel korkularla karşı karşıya kalırlar. Johan'ın varlığı, insana kötülük kavramının ne kadar derin ve kişisel olabileceğini hatırlatır. O, sadece bir antagonistin ötesinde insanın en temel varoluşsal kaygılarını temsil eder. Belki de en ürpertici olan, onun sadece dışarıdaki bir tehdit değil, her insanın içinde var olan bir yansıma olmasıdır.